Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer buradaki abone ol yazısına tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Evet, bugün yine bir istek model var. Aslında bilindik bir model. Bu üçgen bir şal modeli. Çok kolay ve basit. Ee, isterseniz başlayalım beraber. Şöyle zincir çekerek başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Sonra tığımı bir kez dolayıp birinci zincirin içine giriyoruz. Üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar doladım. Aynı zincire tekrar. Şimdi zincirle beraber üç tane oldu. Bu şekilde beş tane trabzanımız olacak. Zincirle birlikte üç oldu. dört ve beş. Evet, başlangıcımız bu şekilde. Şimdi buradan tekrar beş tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Arkasını çeviriyorum. Şuradan sayıyorum. bir, iki, üç, yani ortadaki trabzanın üzerine bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, dört zincir çekip birinci trabzanın içine giriyoruz. Bir tane trabzan yapıyoruz. Şöyle. Evet, şimdi tekrar buradan üç tane zincir. Tekrar çeviriyoruz. Bir kez doladım. Bu trabzanın tepesine batarak dört tane trabzan yapıyoruz. Yine zincirle beraber beş tane trabzanımız olacak. Şöyle üç, dört ve beş. Evet, şimdi bunu zincir çekmeden hemen sıradaki boşluğun içine giriyoruz. Bir sık iğne yaparak kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir sonraki boşluğa giriyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. Buradan tekrar tığımızı dolayıp şöyle bir, iki, üç, üçüncü zincire batıyorum ve buraya beş tane trabzan yapıyorum. Aynı zincire batarak. iki, üç, dört, beş. Evet. Aslında modelin tamamı hep bu şekilde ilerleyecek. Evet. Şimdi zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Dönüyorum. bir, iki, üç. Buraya bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir sonraki boşluğa bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Burada trabzanın üzerinden sayıyorum. Şöyle bir, iki, üç diyerek. Ama şöyle saymadan da göz kararı bakın. Tam ortadakinin üzerine bir sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir kez doluyoruz. En son trabzanın üzerine de tekrar bir tane üçlü trabzan. Evet, bir sıra dolgularımız olacak. Bir sıra boşluklar yapacağız. Buradan tekrar üç tane zincir çektim. Şimdi döndüm. Buradan artırıyoruz. Bakın bu dolgularla. Dibine batıyorum. dört tane trabzan yapıyorum. Zincirle birlikte üç oldu. dört ve beş. Her dolguda beş tane trabzanımız olacak. Ve bunu bir sonraki boşluğa girerek şöyle birleştiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar bir sonraki boşluğa giriyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. Şimdi burada bir dolgu daha yapıyoruz. Yani bir sıra sadece boşluk, bir sırada da bir dolgu, bir boşluk, bir dolgu, bir boşluk şeklinde ilerliyor. Şimdi dolgu yapıyoruz. Yani dolgu dediğim buradaki sık iğneye batıyorum. beş tane trabzan. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen yanındaki boşluğa bir sık iğne ile birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Sıradaki boşluğa bir sık iğne. Burada tekrar, şimdi bakın burada nasıl artırdıysak burada da aynı artırmayı yapıyoruz. Sık iğne ile girdim. Şöyle zincirimizi çevirelim. bir, iki, üç. Üçüncü zincirin üzerine tığımı geçiriyorum. Burada aynı yere batarak yine beş tane trabzan yapıyoruz. iki oldu. üç, dört ve beş. Evet.
Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir döndüm. Pardon, tığ dolamıyoruz. Şimdi bir sıra dolgu boşluk dolgu boşluk yaptık. Komple boşluk yapıyoruz şimdi. Yine bir, iki, üç diyoruz. Bu beş trabzanın tam ortasındaki trabzanın üzerine bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş. Sıradaki boşluğun içine bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar buraya bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve en son trabzanın üzerine batarak bir tane trabzan. Evet, bir sıra boşluğu tamamladık şimdi. Şimdi dolgu sırasını yapacağız. Yine aynı şekilde üç tane zincir çekiyoruz. Hemen dibine batarak dört tane daha trabzan yapıyoruz. Zincirle beraber beş tane olacak. üç, dört, beş. Bunu da hemen yanındaki boşluğa bir sık iğne ile bağlıyoruz. Şimdi bir tane boşluğumuz var. iki, üç, dört, beş zincir. Hemen yanındaki boşluğa tekrar bir sık iğne. Şimdi buradaki sık iğnenin üzerine de yine beş tane trabzan. bir, iki, üç, dört ve beş. Bunu da yanındaki boşluğa bu şekilde bağlıyoruz. Tekrar tığımı doladım. Pardon, burada zincir yapıyoruz, özür. Dolgudan sonra bir tane boşluğumuz olacak. üç, dört, beş zincir. Bir sonraki boşluğa bir sık iğne. Tekrar buraya bir dolgu. Yani beş tane trabzan. üç, dört ve beş. Şimdi bunu da birleştiriyoruz bir sık iğne ile. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Sıradaki boşluğa bir sık iğne ve tekrar bir dolgu yapacağız. Yine e, üçüncü zincire batarak şöyle Evet, tekrar ediyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi tekrar boşluk sıramızı yapacağız. Her sırada dolgu birer tane artıyor. bir, iki, üç, dört oldu. Şimdi önce boşluğu yapıyoruz. Sonra dolgu sırasını yapıyoruz. beş tane olacak. Bu böyle devam edecek arkadaşlar. Bir sıra daha yapalım. Bakın ortadaki trabzanın üzerine battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Boşluğa bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tam trabzanların ortasına. Şimdi sıra sonuna kadar geliyorum. Evet, boşluk sırasını tamamladım. Şimdi bakın burada da yine beş zincir çektik. Bir trabzan yaptık. üç tane zincir. Hemen dibine batıyoruz. Zincirin yanına dört tane de trabzan yapıyorum ve beşe tamamlıyorum. Şimdi hemen yanındaki boşluğa bir sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen yanındaki boşluğa bir sık iğne, bir dolgu, bir boşluk diye gidecek bu sıramız. Şimdi tekrar doladım. Buraya bir dolgu. Evet, birinci trabzanı yaptık. iki, üç, dört ve beş. Hemen bunu da buraya birleştiriyoruz. Tekrar beş zincir çekiyoruz. Buraya bir sık iğne, buraya bir dolgu. beş tane dolgumuz olacak. Şimdi tamamlıyorum arkadaşlar. Bu böyle devam edecek zaten. Herhangi bir e, farklılık yok. Her sırada aynı işlemleri tekrar ediyorum. Şimdi birazcık öreceğim, size büyük halini göstereceğim. Evet, bakın biraz daha ilerlettim arkadaşlar. Şöyle.
Bunu istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz tabii ki. Fular olur, boyunluk olur, büyük şal olur. Her sırada böyle dolgularımız birer tane kenarlardan artarak devam ediyor. Ee, böyle de bırakabilirsiniz. Püskül yapabilirsiniz kenarına. Kenarına trabzan ya da e, sık iğne çalışabilirsiniz. Aslında hiç kenar bile istemeyen bir model burası. Bu şekilde umarım beğenmişsinizdir. Daha güzel modellerde görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın.